Herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda YOLO on bir ile özel nesne eğitimi yapacağız ve bunu test edeceğiz. Ee, ve bunu bir örnekle yapacağız. E, meracılıkta ihtiyaç olabilecek bir konuyu ele alacağız. Büyükbaş ve küçükbaş hayvanları ayırt edebilmek için e, bir veri seti toplayacağız ve bunu eğiteceğiz. E, sonra da test yapacağız ve bütün bunları Pycharm ortamında ve C P U ile yapacağız. Yani Colab kullanmadan yapacağız. Gelin hep beraber başlayalım. Evet. Ee, öncelikle önceki videomuzu izlemenizi öneriyorum. Çünkü e, burada YOLO on bire giriş yapmıştık. Biliyorsunuz e, şu anki mevcut durumda YOLO on bir YOLO'ların en son versiyonu ve Ultralytics tarafından destekleniyor. Ve e, YOLO on bir ile nesne tanıma, segmentasyon, sınıflandırma ve poz algılama yapabiliyoruz. Şimdi biz bunun geçen e, videomuzda, bundan bir önceki videomuzda e, YOLO on biri tanımıştık. Fakat özel nesne eğitimini şimdi bu videoda işleyeceğiz. Bunun için aslında çok basit, kısa e, birkaç e, Python kodumuz var. Öncelikle e, Mera özel nesne eğitim nokta py dosyasıyla başlayacağız. Ve öncelikle eğitimi yapacağız. Peki bunu yapabilmek için tabii daha da öncesinde ne yapmamız gerekiyor? Bizim veri setini toplamamız gerekiyor. Mesela bakın ben burada dataset içerisinde split data diye özel bir formatta e, önce e, topladığım veri setini e, test, train ve valid olarak üçe ayırdım. E, üç bölüme ayırdım. Bunu aslında e, bu veriyi RoboFlow'dan topladım. Şöyle data YAML dosyasına girersek size gösterebilirim. E, hatta RoboFlow'da e, Ali Eren Altındağ tarafından paylaşılmış olan e, küçükbaş hayvanlarla ilgili bir veri setini kullandım. Ayrıca bir başka veri setini de e, büyükbaş hayvanlar için kullandım. E, ikisini birleştirdim. Yani RoboFlow'dan faydalandım. E, bunu da belirtmiş olayım. Burada bakın data YAML dosyamız önemli. Burada iki tane sınıf var. Sheep ve cow olarak ikiye ayırdık. E, ve bunları şimdi eğitim için kullanacağız. Ve bakın train kısmındaki mesela image'lerimize bakarsak gördüğünüz gibi e, RoboFlow'dan indirdiğimiz resimler var. Bu resimleri kullanacağız. E, ve her bir klasörün içerisinde e, images ve labels şeklinde e, iki klasör olması gerekiyor. Label'lar kısmında da e, bu şekilde e, etiketlerin yapılmış olması gerekiyor. Bunu RoboFlow'dan indirdiklerimizde zaten hazır olarak vardı. Ama eğer siz sıfırdan e, veri setini oluşturup kendiniz etiketleme yapacaksanız bununla ilgili de geçmiş videolarımıza bakabilirsiniz. Etiketlemeyi daha hızlı nasıl yapabilirsiniz? E, bunu e, izleyebilirsiniz videolarını.
Şimdi biz devam edelim. Burada öncelikle eğitim için şöyle bir e, kodumuz var. Python kodumuz var. Ultralytics'ten YOLO'yu indiriyoruz. Sonra YOLO'nun e, YOLO on bir N nokta P T, bu nano modeli, en küçük modeli. Bunu bir model olarak tanımlıyoruz. Bunu niye yapıyoruz? Önceden eğitilmiş olan bu nano modelini kullanarak eğitim için, yani yapacağımız training eğitimi için e, bir temel teşkil ediyoruz. Yani sıfırdan başlamak yerine daha önceden eğitilmiş bir modeli kullanıyoruz. Bu biraz daha işlemi hızlandırıyor. Sonra train results eşittir diyerek modelimiz, yukarıda tanımladığımız modelimizi train ediyoruz. Yani eğitiyoruz. Ve diyoruz ki datayı şuradan al. Data dediğimiz bizim e, resimlerimiz. Resimlerimizi bakın en sonda data nokta yaml dosyası var. Bu data nokta yaml dosyasını açarsak şurada açılmış hali var. E, bu data nokta yaml bize diyor ki e, train için gerekli e, resimler burada, validasyon için gerekli resimler burada, test için gerekli resimler de burada. Yani e, burada YOLO on birde biz üç aşamalı bir e, işlemden geçiriyoruz. Önce eğitim yapıyoruz, sonra validasyon, sonra da test. E, validasyon doğrulamak demek. Test aşamasında da verilerimizi test ediyoruz. Yani modelimizi test ediyoruz. Şimdi bu e, eğitim dosyamıza geri dönersek ben burada epoch'u beş tanımladım ama normalde iki yüz üç yüz gibi epoch tanımlamamız gerekiyor. Epoch demek adım demek. Ve bu epochlar ne kadar çok olursa o kadar e, doğruya yaklaşıyoruz. Doğru bir modele yaklaşıyoruz. Ama ben şimdi burada eğitim e, ders amaçlı video e, yaptığımız için e, epoch'u beş tutacağım ve e, kısa sürede bir sonuca ulaşmaya çalışacağım. Hatta bunu üç bile yapabilirim. Sadece görsel amaçlı, e, görmek amaçlı olduğu için. Image size'ımızı altı yüz kırk tanımladık. Device'ı da C P U olarak tanımlıyoruz. E, ben de şu an G P U olmadığı için buraya e, C P U yazıyorum. Fakat eğer e, G P U'nuz varsa device sıfır yazabilirsiniz. Şimdi ben bunu çalıştıracağım. Sağ tıklayıp çalıştıracağım. Bir yandan da size anlatmaya çalışacağım. Çünkü e, burada ben de C P U'da çalıştırdığım için bu işlem biraz uzun sürebiliyor. E, G P U'da bu tabii ki daha da hızlı oluyor. E, G P U olan e, bilgisayarlarda bunu daha hızlı gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi bakın e, YOLO on bir nokta on bir N nokta P T dosyasını baz alarak eğitime başlayacak. Şimdi bu eğitime başladığında e, çıkan e, satırları bir açıklamaya çalışalım. Bakın label'ları nereden aldığını açıkladı yukarıda. E, evet, şurada bir yerlerdeydi. Image size'ı tanımladı. E, evet, plotting labels to buradaki labels nokta jpeg dosyasına plot ettiğini yazıyor. Şimdi epoch'lara başlıyor bakın. Her bir epoch'ta bize bir M A P değeri verecek. Yani mean average precision değeri verecek. Ve bu mean average precision değerinin bire yakın olmasını bekliyoruz. E, ve her bir epoch'ta ilerledikçe biz e, Ne kadar bire yaklaşırsa e, o kadar iyi bir eğitilmiş model elde etmiş olacağız. Bu arada ben size e, burada kullandığımız dataseti biraz daha açıklamaya çalışayım. Split data şeklinde üçe ayırdık. Bakın, test kısmındaki image'lerimizi de test amaçlı kullanacağız. Şöyle e, büyükbaş hayvan resimleri de var. Şöyle açarak göstereyim. E, bunları en sonunda test amaçlı kullanacağız. Ve e, test sonucunda da e, ne kadar iyi sonuç aldığımızı görmeye çalışacağız. Tabii bunu e, video içinde test edeceğiz e, ve resim içinde yapacağız. Tabii ki webcam açık olarak da yapılabilir fakat şu anda e, ona gerek olmadığını düşünüyorum. Buraya geri dönersek, evet, gördüğünüz gibi bakın yavaş ilerliyor. yüzde otuz biri daha birinci epoch'un e, olmaya başladı. Diğer yandan bizim bir de e, kitap e, pro- şeyimiz vardı. Kitap projesi vardı hatırlarsanız. O kitap projemizde de oynatma listemizde YOLO V sekizde yapmıştık onu hatırlarsanız. Ee, evet YOLO V sekiz klasörümüzü bulalım. V dokuz biraz aşağılarda kalmış herhalde. Ee, YOLO on bir, YOLO on. Evet, YOLO onda da e, yapmıştık hatırlarsanız. Evet, YOLO V sekiz ile nesne tanımada e, yaptığımız çalışmalardan e, split data konusunu işlemiştik hatırlarsanız. E, burada e, veriyi nasıl ayırt edebileceğimizi e, burada inceleyebilirsiniz. Colab ile e, resim ve videodan nesne tanıma yapmıştık. Buraya geri dönersek, evet, biraz yavaş ilerliyor. Ben şimdi videoyu durduracağım. E, bu bittiğinde size e, tekrar devam edeceğim. Evet, üç epoch bitti. Ne kadar sürede bittiğini burada yazıyor. E, sıfır nokta yüz otuz sekiz saat sürdüğünü belirtiyor. üç epoch bittiğini de zaten şuradan da görüyoruz. Bakın, burada az önce kastettiğim e, map değerleri şu ikisi. E, birisi yüzde elli confidence'ın e, altı, e, altında olan değer. Birisi de yüzde elli yüzde doksan beş arasında olan değer. Şu iki değerin bire ne kadar yaklaştıysa o kadar iyi olduğunu söyleyebiliriz. Tabii üç epoch'ta buraya ulaşmak hen- e, pek de mümkün değil. O yüzden e, normalde üç epoch yapmazsınız, daha fazla yaparsınız. E, ama ben burada deneme amaçlı yaptığım için e, burada sadece üç epoch yaptırdım. Ve burada en son sonuçların bakın runs, detect, train bölümüne kaydedildiğini belirtiyor. Buraya gidersek bizim e, klasörümüze inersek burada e, runs klasörümüze girdiğimizde detect'in içerisinde e, predict ve train var. Burada predict'i biraz sonra açacağım. Train kısmında bakın weights var. Bunun içerisinde best nokta P T dosyası bizim eğitilmiş dosyamız oluyor. Şimdi bu tabii ki üç epoch'la eğitilmiş olan bu dosya çok iyi bir sonuç vermeyecek. Ben bunu daha önceden eğittim. Daha fazla elli epoch yaptırmıştım. Tabii elliden de fazla olması lazım ama elli epoch'la da ben iyi bir yere ulaştım.
E, ve best nokta P T diye o önceden kaydettiğim dosyayı kullanarak şimdi test yapacağım. Bu arada e, teste geçmeden önce datamızın içerisinde ne kadar veri vardı derseniz e, datamızın train bölümünde image olarak e, iki yüz bir tane resim var. E, aynı şekilde, benzer şekilde validasyon kısmında image'lerde e, otuz bir tane resim var. Ve test bölümünde de e, kaç resim varmış? on dokuz tane de test resmimiz var. Şimdi biz bu eğittiğimiz dosyayı, tabii ki ben daha önceden eğittiğim ve buraya kaydettiğim best nokta P T'yi kullanacağım. Ama normalde siz şuraya e, model eşittir YOLO e, runs detect train weights e, diyerek best nokta P T dosyanızı e, burada eğitilmiş olan, bakın runs klasörünün içerisinde, train'in içerisinde, weights'in içinde olan best'i çağırabilirsiniz. Normal bir şekilde epoklarınızı tamamlayıp e, burada e, yüksek epok değerlerine ulaştığınızda siz kendi eğitilmiş dosyanıza ulaşmış olacaksınız. Ben burada daha önceden eğittiğim best nokta P T'yi kullanacağım. Ve yine dataset'in içerisinde split data ve test images kısmında, bakın şurada split data'da test images kısmındaki resimleri e, test etmek için bu Python dosyasını çalıştıracağım. Ve bunu çalıştırdığımda e, buradaki test resimleri üzerinden nesne algılaması yapacak. E, buradaki örnekte küçükbaş ve büyükbaş hayvanları algılayacak ve bize e, evet, şu anda algılamaya başladı ve algıladıklarında save true dediğimiz için e, klasöre kaydedecek. Evet, hangi klasöre kaydetti? Predict iki klasörüne kaydetti. E, oraya gittiğimizde bu resimleri görebileceğiz. Evet, burada gördüğünüz gibi oluşan e, nesneleri, evet, burada büyükbaş bir hayvan görüyoruz. Burada büyükbaş hayvanlar var. Bunlar test resimlerimizdi. Burada ilerleyerek bunları görebiliriz. Yani aynı şekilde küçükbaş hayvanlar da var. Tabii bunlar da e, doğruluk oranları da yazıyor. Bu şekilde algılanan e, resimleri görebiliyoruz. Veri setimizdeki test verilerini de kullanarak bunu da yapmış olduk. E, benzer şekilde bir de ben daha önceden bir de video çalıştırmıştım. Video üzerinde de nasıl bir farklılık var derseniz yine best nokta P T dosyamızı kullanıyoruz. E, bu sefer küçükbaş nokta M P dört diye bir video üzerinden e, modeli e, sonuçlarını alarak save true diyerek kaydettirdim. Ve bu uzun süreceği için ben size önceden kaydedilmiş olan videoyu göstereceğim. O da buradaydı. Bu videoda e, çok kısa bir video. E, Video üzerinde de e, nasıl çalıştığını görebiliyoruz. Çok iyi değil çünkü buradaki e, koyun resimleri e, farklı renkte ve farklı bir ortamda çekildiği için e, her yerde e, aynı verimi alamıyoruz. E, bunu da belirtmek lazım. Yani en güzeli kendi çalışacağınız ortamdaki e, yerden resimler toplamak. Bu şekilde daha iyi bir eğitim sağlamış olursunuz. E, bir konuya daha değineceğim. Böylelikle Yolo on birde özel nesne eğitimi yapmış olduk. Burada e, bahsetmek istediğim konu şu. Diyelim ki biz, e, bu daha önceden sorulan bir soruydu. E, bir eğitim yapıyoruz ve eğitim bir şekilde yarıda kaldı. Ve biz e, burada oluşturduğumuz, e, şurayı kastediyorum. E, runs klasörü içerisinde, detect'in içinde, train'in içinde, weights'in içinde best nokta P T dosyamızı oluşturduk. Fakat diyelim ki atıyorum biz elli epoch yaptık ama istediğimiz bir e, şeye ulaşamadık. Map değerlerine ulaşamadık. Yani bire yaklaşmasını istediğimiz map değerlerini istediğimiz şekilde elde edemedik diyelim. Şimdi ben bunu Ctrl C ile kopyalıyorum. Şöyle bir yol izleyeceğim. Bir daha devam ettireceğim eğitime. Buraya bakın, e, bunu e, best nokta P T diye değil de şöyle geri gideyim. E, evet bunun adını değiştireceğim. E, adına yarım kalan diyeceğim. Yarım kalan diye diyeceğim. Türkçe karakter kullanmayacağım. E, ve bunu Ctrl C ile kopyalayıp ana klasörüme yapıştıracağım. Ctrl V ile yapıştıracağım. Yarım kalan bir e, eğitim dosyasını yeniden başlattıracağız. Yani burada daha önceden bana sorulan bir soruydu bu. Eğer eğitim yarıda kalırsa, özellikle Colab ortamında mesela yarıda kalırsa bunu nasıl devam ettirebiliriz? Bu şekilde devam ettirebiliriz. Bunun için buraya bakın, Yolo on bir nano P T yerine yarım kalan e, dosyamızı, ağırlık dosyamızı yazacağız. Evet, yarım kalan nokta P T. Şimdi bu şekilde yazdığımız zaman e, bizim daha önceden elde ettiğimiz ağırlıklar, yani map değerleri aslında eğitilmiş bir dosyadan başlayacağı için daha iyi bir noktadan başlayacak. Ve bunu başlattırdığımızda buraya da kaydettik tabii bunu, yarım kalan isimli dosyamızı şurada buraya kaydettik ana klasöre. E, bunu buradan başlatırsak yarım kalan bir eğitimi de buradan devam ettirebiliriz. Gördüğünüz gibi bakın bu sefer e, önceden eğitilmiş nano e, modelini, Yolo on bir nano modelini almak yerine bu yarım kalan modelimizi aldı ve bunun üzerine devam edecek. Ve bu şekilde e, önceden yetersiz bulduğumuz bu e, eğitilmiş dosyamızı alıp tekrar üzerine devam ettirebiliriz. Gördüğünüz gibi epoklar başladı. E, yine tabii üç dediğimiz için üç epok gelecek ama daha iyi bir sonuç elde edeceğiz. E, bu şekilde de yarım kalan bir eğitimi e, bu şekilde devam ettirebiliriz. E, umuyorum faydalı olmuştur. Herkese iyi günler dilerim.